Herkese merhabalar. Çekeceğim 2 hatta 3 tane video var çekmek istediğim. Başlayalım. İlk video Olive Young kozmetik alışverişi olsun istedim. Çünkü daha kısa sürecek. Evet, şöyle. Buradaki insanlar çıldırmış gibi Olive Young'a saldırıyor. Gerçekten herkes Olive Young'dan alışveriş yapıyor. Normal kozmetik mağazaları boş. Hani bildiğimiz mağazalar Etude House, Holika Holika, Innisfree, Nature Republic. Bu tarz mağazalarda gerçekten kimse yok. Ama Olive Young tıklım tıklım dolu. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Önce cilt bakım ürünü göstereyim. Şöyle bir şey aldım. Toriden diye toner almışım. Açıkçası makyaj yapmadığım için pek kozmetik takip etmiyorum. Pek anlamıyorum. Hani hangi markalar şu an Kore'de popüler bilmiyorum. Sadece bir baktım insanlar böyle koli koli bunlardan geliyordu. Dedim ki burada bir şey olabilir, bir popülerlik <laughs> olabilir. O yüzden gözüme güzel göründü bu. Ne oldu? Toner. Burada bunu da gerçekten marka Godal mı? Gudal mı? Bunu da tamamen şey gördüm. Hani Vita Retinol Krem diyor, tamam mı? Retinol krem. Ne kadar kötü olabilir ki diye düşündüm. <laughs> Bir de fiyat şey olarak hani şu mevzu çok hoşuma gitti. 50 mil artı 15 15 totalde 80 mil. Bence bayağı avantajlı bir paketti. Bu yüzden bunu tercih ettim. Bir de yani artık yaş 27 olduğu için retinole başlamam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden aldım. Cilt bakım bunlardı. Cilt bakımı bunlardı. Olive Young'dan yine alışveriş yapacağım. Lakin şöyle bir şey düşünüyorum. İnternetten biraz bakınayım. Hani hangi insanlar neye yöneliyor? Neyi en çok alıyorlar? Ne popüler? Ne niçin kullanılıyor? Biraz bakmak istiyorum. Çünkü şu an çok kör alışlar yaptım bence. Ki kör alışlara <laughs> o yüzden bu kadar böyle az. Gerçi bundan sonrakilerde çok olacağını sanmıyorum ama aklımda olan bazı şeyler var. Mesela cushion gibi. Hani şöyle pat pat. Onu istiyorum. 1. Krem istiyorum. 2. Far palet istiyorum. 3. Ve daha fazla ruj istiyorum. 4. Tamam. Burada Nature Republic'ten Honey Melting Lip var. Bunu baktım Ceren alıyordu. Zaten bu tarz şeyleri de seviyorum. Şöyle rengi bu. Bakayım.
Hepsini açıp swatchlasam mı elime, ne yapsam? Romand'dan bir rujumuz var. Bu arada Romand'dan 3 rujumuz var. <laughs> Ama ben Romand markasını zaten genel olarak çok sevdiğim için alacaktım. Her türlü alacaktım yani. O yüzden. Bu zaten şu anda da kullandığım bir tür. Sadece rengi farklı. Benim aldığım, Japonya'dan aldığım sadece Japonya'ya satışa özeldi. Ama hani yapısını falan bildiğim için direkt yapıştım. Bu çok güzel görünüyor ya. Bu da bildiğim bir renk, Kayafik. Sadece ambalaj değişikliği yapmışlar. Şu anda Romand markasında bir dış ambalaj değişikliği var. Şöyle bir işbirliği galiba. Yani dış görünüşte şöyle görünüyor. Romand'ın gerçekten ürünleri çok... Aa, bu çok pembeymiş ama ya. Neyse, yenir. Bana her ton yakışıyor zaten. Ayrı ayrı mı göstereyim? Çok belli oluyordur evet şimdi şey yaptığım. Aa, ay çok güzel ya. Bu Kayafik var ya, gerçekten çok güzel. Ben bundan bir tane bitirdim zaten. Bu şu an benim ikinci olacak ama bu rujlardan bitirdiğim 2, 3 var yine. Daha var yani. Hani çok seviyorum. Benim favori rujum bu. Böyle dudakta sürerken eriyor. Ve çok böyle glossumsu görünüyor. Benim favorilerimden. O yüzden alırım. Alırım. Bu ne? Kokusu. Aa Ceren.
Hı.
Güzelmiş.
Hangisi?
Bak en üstteki bu.
Aldım ben onu.
Hı, aldım. Bir de şunu deneyeyim.
Aldım, en verimli alışveriş yaptım. Göstersene bunu kamerada.
Bakayım. Aa, bu da sürerken eriyor.
O ne?
Nature Republic.
Ben de mi aldım ondan?
Hı hı.
Diğerinden almış mıydım?
Bunlardan şu an sen şunun Kayafik'inden aldın mı?
Aldım.
Tamam, şu anda sen o zaman şu üçünden sende var o zaman şu an. Şu hariç.
Diğeri.
Romand'ın şu ruju hariç.
Şunu göster lütfen.
O da ISO alışverişini de gösterebilecek bir şey.
Göster.
Şimdi Nature Republic Romand'ın şu gloss şeyi şu. Bu Kayafik. Bu. Bu da en üstteki de şu. Tamam. Yeter bu kadar. <laughs> Benden bu kadar. Tamam. Şu anda Olive Young alışverişim bu kadardı. Şimdilik. Bugünlük. Biraz bakayım. Henüz mesela yine kozmetik alışverişi yapacağım. Türkiye için stok yapacağım. Kendi adıma. Çünkü almayı düşündüğüm bazı şeyler var ve ruj tonları çok güzel görünüyor ha. Güzel güzel. Ben bunu kapatayım şimdi bu videoyu. Sonra Daiso'dan aldıklarıma geçeceğim. Bugün elbise aldım, onu göstereceğim. Hadi görüşürüz.